Ne diyeceğim bilmiyorum çocuklara. Annelerini ne soruyorlar? Kardeşler ne soruyorlar? Ay ayım toprak Şurası. E, çadır yok. Bize bize kimse bize devlet hiç olmasa bir bir çadır. Ya yani a, bakabilirsin de. Ev bizim Bizim eşyalarımız, bizim yataklarımız, sivil örgütlere teşekkür ederiz. Yalnız biz devletimizde bunu beklemiyorduk. Devlet devletimiz bize inşallah bundan sonra yardım için hiç olmasa, biz bunu biz bunu bekliyoruz. Depremin 6. gününde arkadaşım Ayşegül Karagöz'le birlikte Adıyaman'ın Yayla Konak beldesindeyiz. Buradaki vatandaşlar da Adıyaman'ın diğer ilçelerinde olduğu gibi hijyenik maddelere ulaşımda büyük sorun yaşıyorlar. Bu nedenle buradaki vatandaşların en büyük taleplerinden biri çadır, ısıtıcı ve seyyar tuvalet. Bu evde 4 kişi kaybettik. Eşim, iki çocuğum, bir de yeğenim vardı. İki, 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 i̇ki, tanesini de kurtardım. Aa, tam bu evde. Tam buradan. Buradan mı çıkardınız? Evet. Abi bu odada hepsi hepsini kaybettik. Şimdi yardım geliyor. Çok şey hepsine Allah razı olsun. Ama en çok da bizim kalacağımız bir yere ihtiyacımız var. Isıtıcı, şu bu işte, çadır, konteyner. Şu anda benim üç, e, dört tane kayıp kaybım var. iki e, çocuğum bir de ben varım. E, yer olmadığı için başka bir köye gittim. Baraka'da kalıyorum. Tamam mı? E, en çok hiçbir şey üzülmüyorum. bu kalan çocuklarıma üzülüyorum. Soğuktan, şeyden. Yani ne diyeceğim bilmiyorum çocuklara. Annelerini ne kardeşlerini Kardeşler ne <laughs> ne diyeceğimi bilemiyorum çocuklara. Ben diyorum hastanedeler bir gün gelecekler. bugün böyle bir şekilde ne zamana kadar devam edeceğim hiçbir zaman bilmiyorum. Burası Adıyaman Yaylakona Beldesi. 1700 kişilik. 102 kişi kaybımız var. Enkaz altında hepsini çıkarttık. Yalnızca şöyle bir sıkıntımız var. Hijyen malzemesi ve barınma sıkıntısı var. Geceleri eksi iki, eksi ona kadar düşüyor. Arama kurtarma e ekipler sadece Mersin Büyükşehir Belediyesi ilk gün gönderdi. Başka bir de e, Tunceli'den 60 kişilik bir askeri ekip geldi. Başka gelen olmadı. Ne Afat geldi ne de Kızılay. Kızılay daha bugün geldi. Ha, Herkes kendi çapında bu el gazı kaldırdılar. Kendi çapında cenazeleri kaldırdılar. Şu an yüz, yüzün üstünde yayla konakta. ölüm var. Ne defin edilmiş, daha halanda geliyorlar. Herkes kendi çapında biz çalışıyoruz şu an. Ya devlet yardım ederse de Allah razı olsun, etmese de Allah razı olsun. Çok buru gıdaya işte, içeceğimiz var. Çadırı içeceğimiz var, konteyner olsa. Ay yağmur yağsa biz bu yaşamızı nereye sokacağız? Ay Allah razı olsun tüm Türkiye'nin dört bir yanında bize eşe göndermişler dışarıdalar. Yağmur yağarsa bitecek yani yazıktır tağ nerelerde bize eşe gelmiş, gıda gelmiş, baki, elbise gelmiş hep dışarıda biz içeri sokamıyoruz. Bak çocuklar görüyorsunuz. Çocuğa götür başka köyde banyo yapıp geri getiriyoruz. Banyo yapıp geri getiriyoruz. Sabahtan beri bu servisi yapıyoruz. Çadır ve konterle ve ısıtıcı ee, yiyecek, kuru yiyecek. Bundan ibarettir. İşte bize lazım. Çok zor süreçte geçiyoruz biz depremin 6 gününden. Maalesef devletimizin yetkililerinde, e, e, ilgili kurumlardan herhangi kimse daha burayı uğrayıp da yayla konak, belde halkı ne durumda ne durumda değil. Yani biz arayan soran yok. Normalde suyumuz geliyordu burada da şu an su gelmediği için sular kesildi depremden dolayı. Abi biz de suyu götürüyoruz işte. İçmiyor. Normalde zaten devlet su getiriyor başka illerden. Allah onlardan razı olsun. Abi biz de bunu götürüp lavabo işte duş alıyor. Elimizi yüzümüzü falan yıkıyor. Gerekirse bulaşıkları yıkıyor. Önceden bu suyu içiliyordu da şu an. Ee... Herhalde hatlar mı ne karışmış diye dediler içmeyin biz de içmiyor. İçmek suyu dolduruyoruz abla destek çıkmadı hala. Biz daha dışarıdan suyu bekliyoruz su daha gelmiyor. Bir üç gün dört gündür burada su alıyoruz. Hem ne yapayım içecek suyu için.